Sevgili yengeçler, Jüpiter Yengeç burcu yolculuğu devam ediyor. Burcunuzda karmik oluşumların içinde bir Aralık ayı geçiriyorsunuz ve yeni bir yıla geçerken de bu etkiler önemli. Şimdi bu hafta ayın Terazi burcu yolculuğuyla dengede kalınması gereken bir alanlardan geçiş yaparak ayın Akrep burcu yolculuğu sizin de böyle beşinci eviniz, sevgi ilişkilerinizin bir derinleşeceği, bu noktalarla ilgili bir dönüşüm enerjisi barındıracak bir haftaya giriş yapıyoruz. Tabii Jüpiter Yengeç'te önünüze neler geliyor? Bunları bir e, gözden geçirmeniz lazım. Çünkü karmik oluşumları çözüp iki bin yirmi altıya geçmek önemli. Yay burcunda bir stelyum var. Venüs yayda, Merkür yayda, Mars'ın da yay burcu yolculuğu sonlanarak biz bir e, yeni haftaya geçiyoruz. Mars Oğlak'ta. Şimdi günlük yaşama dair Jüpiter'in enerjisiyle bir büyüt. E, daha ılımlıdır Merkür Yay. İletişimini kur. Hangi alanlar var, noktalar var çözmeniz gerekiyor. Merkür Yay, Venüs Yay, bu noktaları çöz. Mars Yay'dan çıkarak yedinci evinize yerleşeceği için de evliliklerde eşle ilgili konular, bekar olanlar için ortaklık yapılarında Mars Oğlak ciddi, planlı, güzel çalışmaları destekler ve buradan da başarı getirir. Zaten her oluşum bir de sizin burcunuza karşıtlık yapan bir etki söz konusu olduğu için bu noktaları Yengeç Jüpiter'den gelen Mars Oğlak'la önünüze hangi noktalar çıkıyorsa bu noktaları toparlamanız, karmik açılımları çözümsel olarak yol almanız önemli. Zaten kariyer evinize yerleşen bir Satürn, hak ettiğiniz, hak ettiği, hak edişlerinizi bu yengeç yolculuğunda alacağınız bir süreç. Açılım kolay, güzel olsun. Bu Mars Oğlak'la beraber yeni işbirlikleri, yeni ortaklar, yeni projeler ciddi planlanacağı bir hafta. E, iki bin yirmi altıya girerken bu son üç dört ayın fragmanıyla ciddi çalışmalarla kapanıp geçeceğimiz bir süreç başarılarla gelsin sevgili yengeçler.